Dünyayı ukbayı, arş ile arzı öğrettiler bize bizim ocakta. Tam Müslüman Türkçe yaşanan tarzı bellettiler ülkü ocaklarında.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Ocaklarında yüreği bayrağa atan olmayı, vatana ruhunu katan olmayı.
Hep beraber diyoruz ki, ne mutlu Türk'üm diyene.
olmayı, Bizim ocakta. Kısacası beyim adam olmayı, davayı öğrendik ülkü ocağında.
Ebu Bekir, Ömer, Osman'la Ali, Hazretlerin hepsi Resul-i sahabe, Ehli Beyt, Ülkü Ocağı, sevdayı Ülkü Ocağı.
Bilge Kağan, Kürşat, Fatih Alparslan, kırk okla düşmeyen burçlarda Hasan, Atatürk başbuğ, devletçe arslan olmayı öğrendik ülkü ocağında.